Oh, yeni, yeni güzel bir sabah ya. Ah. Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizlere de günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz dostlarım? Ben de daha yeni kalktım arkadaşlar. Ee, şimdi birazcık dışarıda dolaşmaya gideceğim. Evet tamamdır. Birazcık televizyon mu izlesem? Neyse birazcık televizyon izleyeyim o, o zaman arkadaşlar. Ya yine bozuk bu televizyon. Neyse izlemeyeceğim. Dışarıda dolaşacağım. Acaba Berkay ne yapıyor? Berkay kendine yeni bir e, ev yaptırmıştı. Arkadaşlar bu arada lütfen sizler de kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu videolarda çok emek vardı dostlarım. Ee, arkadaşlar bu arada bari ben de şu televizyonu tamir edeyim. Lan var ya, televizyon başımıza ne işler açtın ya sen. Kablolarında falan mı bir şey oldu? Şuna bak ya, Allah Allah. Lan ne oluyor lan Berkay? Ne oldu oğlum? Ne kapıya vuruyor?
Ahmet acil gel buton.
Lan ne alt tarafı bir buton ya. Allah lan buton gördüm ya. Ne buton oğlum?
Kanka bir buton gördüm duvarın orada, bir ba- bakalım mı? Bir hiç kimse yaptırmamış. Evin de güzelmiş ha. Yeni taşındım ama.
Ee, güzel tabi oğlum ya.
<chuckles>
Şu eve bak. Bu evi anca rüyanda görürüz.
Lan telefonun televizyonu çalış.
Televizyon bozuk. Kanka peki ee, oğlum ne yap? Ne butonu ben anlamadım arkadaşlar. Buton buton diyor bu.
Gel gel.
Ne ya Allah Allah arkadaşlar yine Berkay ne gördü ya?
Benim evim oralarda.
Ha, kesin rüya gördü de rüyasını anlatıyor ya. Ya Berkay yine rüyanı mı?
Aynen aynen. Bak aynen aynen.
Yine rüyanı mı anlatıyor? Hop hop.
Bak, elimde tahta kılıç var.
Lan o oyuncak kılıç ya Allah'ım. Ne buton arkadaşlar, bir de bizi uzun yoldan götürüyorsun. Şu.
Yine can acıtıyor canım. Yine can acıtıyor.
Ha. Can acıtıyor, tamam tamam ya, vurma ya. Ya kesin saçma salak bir şey gördü arkadaşlar rüyasında, onu anlatıyor. Şimdi oraya gideceğiz, eğer bir şey yok senin ağzını burnunu kıracağım, tamam mı?
Bak bak. Gel.
E, geliyorum tamam.
Bu arada evim bura.
Ya, evin burayım güzel, daha içinde bir şey yok.
Ama daha evin içini döşemediler.
O ne lan?
Daha yeni bitti.
Bir şey diyeceğim, şu mavili yer ne? Mavi bloklar var orada.
Oraya diyorum.
Bura mı? Ne var ki burada?
Bak.
Sakın tıklama. Sakın diyorum. Ne? Bu ne abi? Sakın tıklama sakın diyorum diyor.
Bilmiyorum. Tıklayalım mı?
Tıklayalım bence ya, ben merak ettim.
Kardeşim.
Tıklayalım, en fazla ne olabilir ki? Hadi gel tıklayalım.
Evet.
üç, iki, bir hop.
Eyvallah.
Lan! Burası neresi? Lan nereye geldik biz?
Lan nereye geldik?
Adalar var lan. Şurada bir yer var. Şurada da bir yer var. Şurada da bir yer var.
Anneciğim benim yükseklik korkum var.
Berkay buton görmez olsaydın. Butona tıkladık. Nereye gel geldik arkadaşlar? Burası neresi? Şuraya bakın.
Benim yükseklik korku var.
Yükseklik korkum mu var? Benim var da normalde artık yok yani, eskiden vardı.
Oo.
Bakın burada tuğlalı bir ada var.
Şehir buradan.
Burada şans blokları var. Sandıkta ne var? Oha, deri şapka, deri, deri ceket, elmalar. Sen de al şu sandıktakileri. Şöyle.
Şehir buradan küçük gözüküyor.
Aynen bakayım şehre. Aynen lan, şehirde gözüküyor. Kim yaptı burayı?
Bunlar bize oyuncak kılıç verdi.
Oyuncak kılıç, tahta kılıç bu arkadaşlar ya. Burada da gördüğünüz gibi canavarlar var. Berkay şuraya doğru o zaman yol çekelim. Gel kanka. Şöyle arkadaşlar yol çekelim. E, God Bridge bile yapabilirim arkadaşlar ben.
Artistik yapayım derken düşmedi.
Bekle biraz dostum, bekle. Ya da God Bridge falan yapmayayım ya. Şimdi düşerim. Ondan sonra söverim arkadaşlar. Ben sövebiliyorum arada çünkü. Ya ya Berkay hep senin yüzünden sövüyorum zaten ben. Yani olmaz kardeşim böyle.
Ee, bekle bak sen orada bak, bekle bak.
Dem
Şimdi ben yol çekiyorum arkadaşlar. Lan var ya kesin burayı Ninja Bebek'le Batuhan yap.
Baş
Kesin öyle yaptı.
Bence de ya.
Yine ya.
İyice bebek yaptı bence burayı.
Kesin Batuhan'la Ninja Bebek vardı. Ee, bu arada toprak bitti. Verir misin? Toprak var. Acil toprak ver. Çok lazım.
Al.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok naziksiniz. Şimdi gidiyoruz.
Lan.
Şöyle gidiyoruz efendim. Hop. Ee, çapraz bridge. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Lan bu, bu Bedwars'a döndü bu olay ya. Ya ama bu ya abi Ninja Bebek'le Batuhan'la yapmış olamaz. Ya kim yaptı abi? Bu ne lan? Oha!
Ya, büyücü oluyoruz.
Şuraya bakın. Büyücü müyüz lan biz? Oğlum bir dakika. Ama oğlum kıyafetler bize olmadı lan. Çıkart lan, çıkart çıkart. Kıyafetler bize olmadı. Ben çıkartıyorum arkadaşlar. Kıyafetler bize olmadı lan.
Bir dakika.
O ne lan öyle?
Büyüme, a, a, bende bir tane büyüme şeyi var.
Bekle.
Ahmet, büyüme şeyi var bak.
Büyüme şey. Güzel. Sakın ona tıklama var ya oğlum, ölürüz hepimiz arkadaşlar ya. Şu Berkay'a bir şey deyin arkadaşlar. Ona tıklarsa.
Büyüme, vallahi büyüyoruz.
Evet tamam, neyse ben şuradan birazcık odun kıracağım arkadaşlar.
Büyüyelim mi?
Tamam de deneme sakın oğlum. Denersen ölebiliriz.
Biraz şu ağacı büyüyelim.
Ee, birazcık böyle gelişelim arkadaşlar, sonra diğer adalara gide gidelim, gidelim, gidelim dostlarım. Bu adalar kesin var ya. Ninja Bebek'le Batuhan yaptı. Eminim abi, eminim ya.
Bu büyü, bu büyüyü bana Usta Yenk vermişti.
Onlardan başka birisi yapmış olamaz. Şimdi evet.
Bu büyüyü bana Usta Yenk vermişti.
Güzel.
Kullanayım mı?
Kullanma sakın deyin gebeririz. <laughs> Neyse arkadaşlar şu kısma da odunlarla burada şey yapayım ya. Kazma falan yapayım. Kazmamız yok falan yok. Sana da kazma yapayım. Hemen.
Öyle güçlü bir büyü ki büyürken etrafındaki çiçekler falan gidiyor. O yüzden burada yapalım.
Hmm.
Gel, burada katman kayası var.
Bekle. Şimdi arkadaşlar. Yo yo yapma oğlum, yapma bir şeymiş.
Bak katman kayası var burada bak.
He güzel.
Abra, kadabra. Dur geri gel, geri gel.
Tamam.
Şimdi abra, kadabra, büyük oluyor.
Lan ne oluyor? Ne oldu lan? Yapma yapma vallahi yapma, ölüyoruz sonra. Arkadaşlar şuraya doğru yol çekelim şimdi.
Tamam.
Şu adayı merak ettim. Kanka sana toprak var mı? Ee, o zaman.
Kanka yine büyük kullanıyoruz o zaman.
Tamam. Hadi bak sihirli güçlerinde buraya toprak getir hemen. Emrediyorum sana.
Evet, ben arkadaşlar korkmayacağınıza söz verin. Bir <clears throat>
Korkmuyoruz hadi. Sakin. Sakin.
Burada dönüşeceğim, bekle.
Sakin. Allah! Yapma. Tamam. Toprak sadece büyü, büyüyle toprak getir. Ne oldu lan sana? Sadece büyüyle toprak getir. Lütfen lütfen. Lan?
Gel.
Buraya ne olacak? Ben nasıl geçeceğim buradan?
He, orayı hiç düşünmedim.
<laughs> Daha bak atmamış ya. Allah'ım ya Rabbim dostlarım. Hadi hadi buraya doğru buraya doğru çek dostum. Buraya doğru. O ne lan? Gizli bir sandık var, onu bulmalısınız yazıyor. Tamam onu bulalım hemen. Bu ne lan, çiçekler var.
Normale dönüşüyorum.
Böyle çiçekler benim çok hoşuma gider arkadaşlar. Bunları oyundan alacağım.
Şöyle. Gizli bir sandık varmış dostlarım burada. Şöyle her yere bir tıklayalım.
Bunu ben yıkabilirdik.
Şöyle her yere. Burada bir yer var. Aha, gizli sandığı buldum kanka kanka. Bak bak. Gizli sandık burada.
Aa, abi, abi, abi.
Heh, kanka ne oluyor? Bak sakin ol. Lan düşeceksin. Düşeceksin, ne oldu? Hayır dostum. Hayır, olamaz. Ben yalnız kaldım bu an. Olamaz arkadaşlar. Berkay düştü. Şimdi ben ne yapacağım? Gizli sandıktaki eşyaları almalıyım Berkay dostum ya. Hayır ya, olamaz ya. Olamaz ya. Hayır ya Berkay ya, hayır. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Dostsuz kaldım burada. Yalnız kaldım lan. Arkamda bari topraklar var. Onları da alayım da. Dostum merak etme, senin için bu haritayı bitireceğim. Senin için bitireceğim. Şöyle. Ee, hadi gelin arkadaşlar çıkalım. Lan Berkay niye? Niye dikkat etmedin arkana? Neden? Neden? <laughs> Neyse artık bu haritayı tek başıma bitirmek zorundayım dostlarım. Neyse. Bakın orada canavarlar var. Ne bakıyorsunuz bana lan? Baltam var benim, merak etmeyin. Şimdi sizi baltamla işinizi bitireceğim, bekleyin. Evet geldim geldim. Şimdi ne yapacaksınız lan? Geberin ulan. Hayır hayır, düşemem. Geber, sen de öl. Sen de öl. Hop hop. İki kişi birden saldırmak oluyor muymuş aslanım? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Onu da öldürdü dostlarım. Oh. Burada bir tane sandık var. Şimdi bu sandığı açalım. Oha! Çok yüz binlerce elmas. Bu kadarını alamıyorum. Neyse ben bunu sonra eve götürürüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir elmas var burada. Ne yapacağım acaba? Şimdi şu, şu, şu e, elmaslı bakın Lucky Block'lu yer var. Oraya gideceğim. Ya Berkay kanka niye niye dikkat etmedin ya? Ben şimdi ne yapacağım tek başıma? Ölürsem ne olacak? Ölürsem ne olacak? Neyse umarım geri gelebilir Berkay. İnşallah ya, inşallah. Şöyle hemen. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı. Benim Bedwars yeteneklerim var be ya. Yaparım hemen iki dakikada herhalde. Şöyle hoppa. Geldim. Şimdi bunları kırabiliriz. Evet bu çıktı. Oha! Gidin lan buradan. İnşallah. Bundan inşallah kötü bir şey çıkmaz. Bismillah. Köle çıktı bundan da. Ee, böyle elmas. Aa bak mesela ben bunu elmas vererek bunu alırım ki. Ha ha ha. Ee, mesela kılıç yok mu abi? Neyse kılıç yokmuş. Biz de bundan alırız. Şimdi şöyle. Ver bana abi onu, ver bana. Neredeydi? Tamam buradayım. Hayır attım onu. Neyse arkadaşlar. Map'i bitirdik gördüğünüz gibi yani. Buraya kim bu alanı yaptı bilmiyorum ama bilmiyorum, evet. Neyse şuradan geri dönelim arkadaşlar. Buradan oraya nasıl geri döneceğiz? Tabii ki de burayı kırarak arkadaşlar. Şöyle kıralım, kıralım burayı. Niye de neden dikkat etmedin ya? Neden? Neyse. Bari ben de videoyu bitireyim dostlarım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın dostlarım. Lütfen bu videolarımıza emek vardır. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.